Kırdım. Neyse, bugün solucanlarla ilgili bir şeylerden bahsedeceğim de ben geçen gün solucanlarla ilgili video çekmiştim ya, işte patates kabuğu atıyorum, yumurta kabuğu atıyorum. Bir de salak salak diyorum ya, alın alın yiyin patates kabuğu diye. Meğer patates kabuğu yemiyormuş ki solucanlar. Yeni öğrendim. Bir de videoda şey diyordum ya, işte acaba solucanların dişleri var mı? Nasıl yiyorlar bunları, yumurtanın kabuğu sert diye. Bu arada solucanlarda şey yokmuş, diş yokmuş. Yeni öğrendim. Dediğim gibi solucanlarda diş yokmuş. Solucanlar dişsiz yiyorlarmış. Bir de ben veriyorum ya patates kabuğunu falan, şey diyorum. Alın çocuklarım yiyin yiyin diye. Patates kabuğu verilmiyormuş. Neyse. En azından bunu öğrenmiş oldum. Şimdi bilmiyorsanız siz de öğrenmiş oldunuz. Patates kabuğu vermeyin solucanlara. Aynı şekilde yumurtanın kabuğunu da ben öküz gibi direkt aldığım gibi yumurtayı kırıp herhalde vermişim. Ama yumurtanın kabuklarını da kırıp vermemiz gerekiyormuş. Solucanlarla ilgili bayağı biraz araştırma yaptım. Şimdi size de söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi ben bayağı patates kabuklarını öyle bir atmışım ki artık kurumaya dönmüşler. Ben de şey sanıyorum işte <laughs> zamanla zamanla bunlar kaybolacak falan diye düşünürken, kaybolmalarını beklerken baktım kurumaya doğru gidiyorlar. Aynı şekilde yumurtanın kabukları da. Su az vermişim. Su vermemiz gerekiyormuş. Ben sadece biraz toprağı ıslattım, o kadar. Ve solucanların doğaya olan katkısı ve faydası o kadar çok fazlaymış ki baya gerçekten yani araştırınca bir de böyle öğrenince insan bayağı şaşırıyor. Ben bir tek mesela kara böcek, hamam böceği mi diyorlar? Hamam böceklerini gördüğüm zamanlarda da işte direkt hamam böceklerinin işte doğaya olan katkısı. Meğer hamam böceklerinin bile o kadar çok doğaya katkısı varmış ki herhalde bir tek sivrisineklerin yok ya. Çünkü sivrisineklerin olsa da yok benim gözümde. Çünkü o kadar onlara karşı nötrüm. Şu yazıyor. Solucanların sağlıklı şekilde beslenmeleri ve yaşamaları için, aynı zamanda gübre de üretebilmeleri için ideal mutfak atıklarından oluşan mama, hayvansal atık diye tabir edilen büyükbaş gübresi de gerekiyormuş. Büyükbaş gübresinin de fermente edilmiş olması gerekiyor. Yani kurutulmuş, beklemiş gübre olması lazım. İşte bir yıl beklemesi lazım. Yani toz halinde olması lazım ki hayvanlar, solucanlar onları yesinler. Benim çocuklarım onlar ya. Onlarla bayağı aramda duygusal bağ oluştu. Elime falan almaya başladım.
Solucanların dişleri olmadığından besin maddelerini oldukça küçük parçalar halinde vermeliyiz. Solucanların yedikleri amino asitleri parçalar halinde amino asitleri enzim ile parçalayarak sindirim sistemlerine aktarılır ve sölom adı verilen sıvı ile gübre oluşturulur diyor. Solucanlar solucan yatağının üzerine çıkmak için uğraşmıyorsa ve bulundukları ortamdan ayrılma gereksinimi duymuyorsa yatak hiç karıştırılmadan kendi haline bırakılmalıdır. Ha bak burada şundan bahsediyor. Şimdi o gördüğünüz gibi şu anda solucanlar hani yüzeyde görünmüyorlar. Toprağın altındalar. Ya yatak dediği işte solucanların kaldığı yer. İşte solucanlar eğer üst tarafa çıkmıyorsa siz de bu şekilde üst tarafa attıysanız yiyeceklerini hiç hani alt taraftan solucanlar çıksın diye yani şu hareketi yapmanıza gerek yok. Yani toprağa karıştırmanıza gerek yok diyor. Zaten onlar o besinlerin kokusunu aldıkları zaman toprağın yüzüne çıkıp onları yerler diyor. Şimdi solucan maması nedir ve nasıl olmalıdır? <clears throat> Solucanlar sölom sıvısından kaynaklı olduğundan bağışıklık sistemleri en güçlü olan canlılardandır. Bu sölom sıvısı ne acaba? Bir ona bakayım ya. Merak ettim. Bakın arkadaşlar, sölom sıvısı şuymuş. Solucanlar yedikleri gıdaları sindirirken sölom sıvısı adı verilen maddeyi salgılamaktadır. Elde edilen solucan gübresinin içeriğini işleyen sölom sıvısı kullanıldığı yer olan topraktaki patojenleri baskılayarak bitkileri korumakta ve bitki direncini arttırmaktadır. Buymuş. Umarım anlamışsınızdır. Çünkü şahsen ben çok anlayamadım da. Bak solucanlar ne yer? Ve daha doğrusu solucanların maması nedir, nasıl olmalıdır? Solucanlar sölom sıvısına, zaten burayı söylemiştim, okumuştum. O kadar çok şey yazmışlar ki böyle değişik değişik tabirler. İşte sölom, azot, bakteri, enzim, hormon vesaire. Ben kısaca size Türkçesini söyleyeyim. Anadolu dilinde söylüyorum. Yediklerini gübreye dönüştürüyorlar. Bu kadar. Solucanlar yedikleri besinleri gübreye dönüştürüyorlar. Yani bu kadar alandırıp budaklandırmaya gerek yok. Solucan maması çeşitleri şunlarmış. Rondodan çekilmiş ince yumurta kabuğu. Yani benim gibi öküz gibi yumurtanın kabuğunu yumurtayı olduğu gibi vermeyeceksiniz. Ondan sonra renk içermeyen mukavva, karton ve renksiz gazete parçaları. Minik parça çok az miktarda toz şekerler halinde ufalanmış Hindistan cevizi kabuğu. Ha, biz Hindistan cevizini bulduk. Solucanlara vermesi kaldı.
İyi kurutulmuş halde çim. Ha, kahve posası ve çay posası. İğne içermeyen yapraklar. Maydanoz, kekik, nane, meyve kabuğu, özellikle muz kabuğu. Bak bu muz kabuğunu daha önce de söylemiştim. Bezelye, barbun, fasulye kabukları, biber, domates, salatalık ve patlıcan kabukları, kabak, marulları, kabukları, lahana ve lahana yaprakları, özellikle armut, elma, şeftali kabukları. Armut, elma, şeftali. İyi de biz zaten onların hepsini kabuklarıyla yiyoruz. Solucanlara kalmaz ki. Solucanlara da mama olarak asla verilmemesi gerekenler de bunlarmış. Sarımsak, portakal. Sarımsak çok ağır bir antibiyotik ve ağır kokusu var ondan. Hemen bak hepsini bir yol buluyorum. Portakal asitli, kavun. Kavun çok şekerli zaten. Yani kavunun kabuğu veriliyor da kavun şekerli bir şey olduğu için. Limon asitli, patates, soğan, mandalina kabukları. Allah'ım patates kabuğu yazıyor. Ben de patates kabuklarını atıyorum ya. <laughs> Ve karpuz kabukları, renkli kağıt ya da gazeteler, un, nişasta, taze çim, et, süt. Allah aşkına eti kim bulmuş da şey veriyor ya solucanlara? Et vermeyin diyor. Eti zaten kimse vermez ki. Et bulsa insanlar yer. Özet olarak aslında çok da zor bir şey değil. Yani atom parçalamıyorsunuz. Altı üstü vermeniz gerekenler, vermemeniz gerekenler, nasıl bakılması gerektiği. Bu kadar. Kurutulmuş inek boku gübresi. Unuttum şu an. Ha, yumurta kabuğu rendelenmiş. Renksiz gazete artıkları. Soğan, sarımsak, patates, limon, portakal, sarımsak, onu söylemiştim herhalde. Bu gibi ürünleri vermiyorsunuz. Vermiyoruz. Başka lahana verebiliriz. Maydanoz, kek, nane. Yok nane yoktu. Maydanoz. Nane vardı ya da var, artık var. Nane. İşte bunları veriyoruz. İşte onları veriyoruz, besliyoruz, su veriyoruz. O kadar yani çok zaten hastalığı olan bir hayvan da değil. Yani vermemiz gerekenleri veriyoruz. Onlar gübreyi üretiyorlar. Sonra kurutuyorsun, satıyorsun. Bu kadar. Aynı zamanda solucanlar bir yılda 16 katına kadar üreyebilen hayvanlarmış.
Yani öyle yazıyordu internette. Böyle işte, neyse, solucanlar bu kadar da. İbo her akşam bana diyor ki abi bana selam göndersene. İbo'cum sana buradan çok selam gönderiyorum. Aslında tek sana değil. Edirne'den Kars'a izleyen her kim varsa, ama tabii Gümüşhane'de, acaba Gümüşhane'den izleyen var mıdır beni? Gümüşhane'den izleyen varsa da en çok selam ona gönderiyorum. Ne de olsa hiç alakam olmasa da memleketim. Gümüşhane'ye buradan selamlar. Ne de olsa görmeden önce ölmemiz gereken 5 yerden birisiymiş. Arkadaşım Instagram'dan göndermiş. İşte görmeden önce ölmemiz gereken 5 yerden biri Gümüşhane, Bayburt başı çekiyorlar. Bu şekilde iyi bakın kendinize. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.